Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir YouTube videosu ile karşınızdayım. Bugün çok güzel şeyler aldım. Yani aldım bir tane. Hadi gelin birlikte açalım. Şimdi göstereyim. üç, iki, bir. Çok güzel. Ee, şimdi size ne, hangisini istediğimi söyleyeyim. Ee, şu, bir de şu. Ee, ama bence bu çıkabilir. Bu çıkabilir. Bir de mavi çıkabilir. Ee, o zaman hadi gelin açalım. Ee, arkadaşlar açma yerini bulamamıştım. Şöyle açacaktım ama buldum. Evet. Açıyoruz. Düzgünce açamıyorum. Herkes nasıl açıyor? Herkes açıyor, nasıl açıyor? Ben nasıl açıyorum? Açılmıyor, açılmıyor. Hadi. Heh. Açıldı. Paketine bayıldım. Şu an yumuşacık bir paket. Ee, ben hemen makas alıp, ne makas almama gerek yok ya. Şuradan açalım. O zaman açıyoruz. Tabii yırtabilirsem. Aa, dur, zaten böyle açma yeri varmış. İlk önce siz bakın. Ne çıkacak? Ee, şu anda tutun bilmiyorum. Ben bu çıkabilir demiştim. Ama olsun. Bu da çok güzeldi. Bunun takma yeri nerede? Kazıklandım herhalde. Bunun takma yeri yok. Şu kuyruğu. Şu şeyi. Kazıklandım. Ee, evet arkadaşlar, bir tane daha bir şey almışım. O çok gereksiz bir şey. İçeriden kartlık aldım, simli. Simli olduğu belli oluyor bilmiyorum ama açınca belli olur. Paket içine paket yapmışlar. En sinir olduğum şey. Şöyle hemen açıyoruz. Çok güzel. Bakın artık şimdi şeyini görebilirsiniz. Bu kartlar ne diye sorarsanız bilmiyorum. Şöyle bir şeyler yazıyor işte. Ee, bunu çıkartayım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Bay bay.